Sayın Başkanım.
Arkadaşlar lütfen.
Ben rahat insanım eyvallah ama bakın.
Abi işimizi yapıyoruz.
Ama bir şey haline getirmiyorum Sayın Valim. Siz anons ediyorsunuz, çağırıyorsunuz. Ben Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin temsilcisiyim. Etmediler Sayın Valim. Etsem gelirdi.
Beni kimse davet etmedi kardeşim.
Yaptık değil.
Ben bu Cumhuriyet Bayramı benim bayramım.
Beni önceden ayarlayacaksınız, ayakta bekletmeyeceksiniz beni.
Ben tabii ki orada durup milleti kabul edeceğim Çetin.
Ben de milleti kabul edeceğim. Ben de Sayın Valisiyim.
Tamam gel o zaman yanıma, niye gelmiyorsun?
Ne demek yanıma gel ya? Ne biçim konuşuyorsun?
Tamam ya, benim yanıma gel derken gel dur orada o zaman.
Ne biçim konuşuyorsun?
Ne biçim konuşacağım ya?
Çünkü bakın size oturacak yer ayarlanmış, bana oturacak yer yok.
Basbayağı konuşuyorum. Benim danışmanım dünden aradı, biz katılıyoruz dedi.
Benim danışmanım da aradı dünden, biz de katılıyoruz dedi.
Onu bilemem. Onu
Onu bilemem değil.
Çetin Bey. Edildi edildi. Baştan edildi.